Ay bu da değil, bu da değil. Of, ben yılbaşında ne giyeceğim Dila Nisa? Şila, buraları sen çok dağıtmışsın. Önce toplayalım, sonra buluruz. Ay ben yılbaşı için çok heyecanlıyım, çok çok. Biliyorum Şila, ben de çok heyecanlıyım. Bak yılbaşı ağacımızı da süsledik. Hediyeler de altında. Ay Dila Nisa, ben bu hediyeler için de çok heyecanlıyım. Aa kıyafet, ben yılbaşında hangi kıyafetimi giyeceğim? Tamam tamam Şila, sabırsızlanma. Hadi bakalım sana kıyafet. Buna ne dersin Şila? Aa Dila Nisa, ben onu ama geçen yıl giymiştim. Tamam Şila. Bence bu sana çok yakışır Şila. Tamam tamam, hadi giymek istiyorum hemen. Çok beğendim ben bu elbiseyi Dila Nisa. Peki sen ne giyeceksin? Ben onu tamamen unutmuşum Şila. Ne giyeceğim? Bu olmaz. Bu da olmaz. Ben sana hediye almıştım. Aç bak bakalım. Teşekkürler Şila. Çok güzel. Ben hemen giyeceğim. Eminim Dila Nisa'ya çok yakışır. Teşekkürler Şila. İstediğim gibi bir kırmızı elbise almışsın. Rica ederim Dila Nisa, mutlu günlerde giy. Benim de ona bir hediyem var. Şila, bu senin için.
Çok teşekkürler Dila Nisa. Rica ederim Şila. Arkadaşlar biz yılbaşına hazırız. Siz hazır mısınız? Yorumlara yazın. Hoşçakalın.